Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün küçük bir kitap alışverişi videom var. Onu sizinle paylaşacağım. Hatta kitap alışverişi de bile denemez ama uzun zamandır takipçilerim ve benim beklediğimiz bir kitaptı. Öncelikle onu sizinle paylaşacağım. Sonra da Ocak ayında okuduğum kitapları sizinle paylaşmak istiyorum. Açıkçası öyle çok fazla kitap okumadım ama ne okuduysam burada sizinle paylaşmak istiyorum. Sonra da belki Şubat'ta neler okudum, okurum, okumayı düşünüyorum. Biraz da onlardan bahsederim. Ya da çok uzun bir video olursa şubat ayı okuyacaklarımı başka bir videoya saklarım. Şimdi öncelikle heyecanla beklediğimiz kargoyu açalım. Biliyorsunuz ki Malazan ülkemize geldi, çevrildi, İthaki tarafından basıldı. Ben de ciltlisini satın aldım ve uzun zamandır bekliyordum, ön sipariş geçmiştim. Elime bugün ulaştı. Sizinle nasıl göründüğünü paylaşmak istiyorum. Takipçilerimle konuştuk. Bazıları ciltli almış, bazıları ciltsiz almış, bazıları da bu yapacağımız yorumlara göre ciltli veya ciltsiz almaya karar verecek. Dolayısıyla ben bu videoyu ve bu yorumu önemsiyorum. Olabildiğince güzel bir şekilde inceleyip size göstermeye çalışacağım ciltlisinin nasıl göründüğünü. Ondan sonra da okuyup, yorumlayıp, beğenip beğenmediğimi sizinle paylaşacağım. İki tane kitap sipariş ettim demiştim. İkincisi de biliyorsunuz kanalda bir çekiliş yapmıştık. Haşhaş Savaşı ile ilgili bir kitap sözü vermiştim. Çekilişi kazanan takipçim benimle iletişime geçti. Çok şükür ki bir an gerçekten hiç konuşamayacağız, ulaşamayacağım, bir daha çekmek zorunda kalacağım diye korkmuştum. Ama neyse ki talihlimiz bana ulaştı. Belki bu videoyu izliyorsa kitabın geldi. Şimdi sana bu kitabı olabildiğince hızlı bir şekilde ulaştıracağım. Evet, şu kitapları ilk noktadan aldım. Çünkü Malazan kitabı bayağı bir indirimdeydi. Ben 100 liraya aldım ciltlisini ama şu anda galiba daha pahalı. Arada bir indirime giriyorlar. Ona göre takip ederseniz belki siz de 100 liraya alabilirsiniz ciltlisini. Ha, 100 lira ucuz mu? Değil. Aşırı pahalı bir kitap için. Ciltli olmasını tercih ettim çünkü eğer favori serilerimden biri olursa ciltli şekilde seriyi toplamak, tamamlamak istedim ve ben kütüphanede oluşturmayı sevdiğim için bu şekilde bir yöntem tercih ettim. Ama tabii ki pahalı olduğunu farkındayım ama burası bir fantastik kitap kanalı ve fantastik kitapları ne kadar sevdiğimi herkes bilir. Eğer Malazan kitap serisi favorilerimden biri olursa en güzel şekliyle sergilemek isterim. Şimdi öncelikle içinden neler çıktı? Bayağı bir şey çıktı içinden. Şöyle kutusunu atıyorum. İki tane ayraç var. Güzel ayraçlar. Hoşuma gitti. İthaki çocuk diyor ama görüntüsü hoş. Şöyle görünüyorlar. Artık tiksinmiştim şu yazar suratlarını görmekten ayraç olarak. Böyle ilk nokta bir küçük defter yollamış. Belki kitapları okurken içine notlar alırım kitaplarla ilgili ne düşündüğümle ilgili. İnsan okur diye de böyle bir içi var. Hoşuma gitti. Bayağı güzel. Teşekkür ederim. Şimdi asıl gelelim önemli kısma.
Açıyorum. Evet. Çekilişi kazanan arkadaşımızın kitabı gelmiş. Hafif şurasında bir ezik var. Arkasında da birazcık bir şeyler var ama bütün güzelliğiyle burada kitap. En kısa sürede göndereceğim çekiliş sahibine. İçi hasarsız görünüyor ama dışında birkaç küçük ezik var artık. Sorumluluk ilk noktanın yani. Umarım çok beğenirsin. Umarım çok daha böyle güzel güzel çekilişler yapıp hepimizi mutlu ederim. Kanalımız büyürse bol bol çekiliş yaparız diye umuyorum. Şimdi hepimizin merakla beklediği Malazan kitabının ciltlisini gösteriyorum. Önce ben bir şöyle bir bakayım. Şömizi şu şekilde. Eğer güzel görünmezse tekrar bir çekim yapıp size yakından gösteririm. Şimdilik olabildiğince yakın göstermeye çalışıyorum. Kitap kalınlığı şöyle görünüyor. Hatta direkt şöyle 700 sayfalık bir kitapla karşılaştırmak isterseniz bu şekilde görünüyor. Sayfa sayısını da söyleyeyim. Sayfa sayısı 710 sayfa sözlüğüyle birlikte. Şimdi şömizinden çıkarıyorum. Bu arada hiçbir sıkıntısı yok bunun. Haşhaş Savaşı'nda birazcık ezikler ama bunda hiçbir ezik görünmüyor. Ay çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Bu arada bu kapakla ilgili ne düşünüyorsunuz? Siz de aşağıya yazın lütfen. Bence yani orijinal kapağını tercih ederdim şömizinde. Keşke orijinal kapağı olsaydı. Ama hafif kalın baskısı olsun, şuralarındaki hafif kalınlık olsun, şöyle baktığınızdaki hissiyat olsun. Çok kötü değil bana kalırsa. Verdiği hissiyat ve siyah oluşu güzel. Benim hoşuma gitti. Ama asıl önemlisi içi. İçini merak ediyorum. Vay, içi güzelmiş. İçi güzelmiş. Şöyle göstereyim. Kapak tasarımını yapan sanatçıya buradan tebriklerimi gönderiyorum. Çok güzel bir tasarım. Şöyle görünüyor. Belki şömizsiz saklamak isteyebilirim. Çok güzel. Bayağı beğendim. Kalitesi de güzel. Şöyle içini göstereyim. Şu şekilde haritası görünüyor. Çok beğendim. Of, mis gibi yeni kitap kokuyor. Gerçekten çok hoş. İçinde illüstrasyonlar var mı diye bakıyorum. İçinde illüstrasyon görünmüyor.
Maalesef keşke olsaydı. Ben heyecanlanmıştım birazcık içinde olacak diye. Ama şu dışındaki kapak tasarımı, kapağın güzelliği gerçekten çok hoş. Şömizini şöyle ayrıca göstereyim. Şu şekilde bir şömizi var. Arkası şu şekilde. Size kitabı yakından göstermek istedim. Gördüğünüz gibi kitap bu şekilde. Yazarın ismi ve şuralar biraz daha kalın. Belki yandan bakıldığında görünüyordur. Ama öyle aman aman bir kalınlığı yok. Şöyle görünüyor. Arkasını göstereyim. Arkası da bu şekilde. Size içini de göstermek istiyorum. Bildiğim kadarıyla ciltsizinin de içi aynı. Şöyle güzel bir görüntü karşılıyor bizi. Bence kapak tasarımı çok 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 güzel. Ressam bayağı güzel bir iş başarmış diye düşünüyorum. Çok epik görünüyor. Yanı şöyle. Arka kısmı da devamı niteliğinde. Ön kısmın. Çok güzel. Ben kitabı açtığımda fark etmemişim. İçinden böyle bir kart çıktı. Bu şekilde görünüyor. İçini de göstereyim size. Böyle bir haritası var. Yazıları bu şekilde. Kart da buradan çıktı. Başka da bu tarz bir şey sanırım yok. Umarım görmediğim bir şey yoktur. Şöyle sözlüğü var tabii ki. Evet, kitap bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Eğer alırsanız, okursanız veya okuduysanız aşağıda yorumlarınızı lütfen paylaşın. Ciltli kapak hakkında ne düşündüğünüzü de çok merak ediyorum. Onu da paylaşmayı unutmayın lütfen. Almak istiyorsanız ben beğendim ciltlisini. Özellikle de şu görüntü bayağı güzel. Teşekkür ediyorum. Yani inşallah çevirisi de çok güzeldir. İthaki genelde bu işleri iyi beceriyor diye düşünüyorum. İnşallah çok böyle epik bir sahneden bir görüntüdür bu kapak. Büyük ihtimalle öyledir. Genelde o şekilde seçiyorlar. Çok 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 hoş görünüyor. Gerçekten çok hoş görünüyor. Okumak için sabırsızlanıyorum. Şubat ayında okuyacağım kitapların en başında geliyor. Ama 700 sayfa olduğunu bilmiyordum. Kitap çok daha ince görünmüştü gözüme. Birazcık gözüm korkmadı değil. Haşhaş Savaşı ile ilgili kanalda yorumum mevcut. Hatta alışveriş videom da mevcut. Bunu da aldığım gibi okumuştum. Hatta Ocak ayında okuduğum kitaplar arasında olduğu için şimdi kısaca değineceğim kitabın neyle ilgili olduğuna. Ve okumak isteyenler olursa. Bazen çünkü neden böyle yapıyorsun diyebilecek olabilirsiniz. Hani zaten kitabı yorumlamışken. Çünkü bazen tek tek videonun yorumlarını değil de böyle topluca okuduğum kitaplarla ilgili ne düşündüğümü merak edenler olabiliyor. Dolayısıyla ben de böyle hani ayrı ayrı kısaca kitapların neyle ilgili olduğunu ve ne kadar beğenip beğenmediğimi söylemeyi düşünüyorum. Şimdi Ocak ayı benim için favoriler ayı oldu. Haşhaş Savaşı da öyle. Kan ve Külden de öyle. Gerçekten çok beğendiğim kitaplar oldu. Kan ve Külden'i çok beğenince serinin devamını merak ettiğim için diğer iki kitabını da okudum. Kan ve Külden'in 3 kitabını okumuş oldum. Onlar hakkında da ne düşündüğümü şimdi söyleyeceğim size. Öncelikle Haşhaş Savaşı ile başlayayım. Haşhaş Savaşı bir epik fantastik ve yetişkin epik fantastik bir kitap. Asya temalı Rin adında bir savaş yetimini konu alıyor ve oldukça güçlü bir kadın karakter. Biraz böyle Japon-Çin savaşlarını andıran bir teması var. Ama tabii ki alternatif bir evrende geçiyor. Oldukça vahşi sahneleri var. Oldukça güzel karakterleri var. Çok çok beğendiğim bir kitap oldu. Yazarın dilini de beğendim. Çevirmenin dilini de beğendim. Kapağı da çok beğendim. Bence bu arada ciltlisinin kapağı çok çok daha iyi. Kesinlikle tavsiye ederim ciltlisini almanızı. Eğer özellikle de indirimli bulabiliyorsanız. Ben bunu da indirimli almıştım ama kaç aldım şimdi hatırlayamıyorum. Hani direkt böyle çıktığı gibi alırsanız daha indirimli oluyor genellikle. Bununla ilgili uzun uzun bir kitap yorumu videom mevcut. Eğer ilginizi çekiyorsa mutlaka ona bakabilirsiniz. Spoilerlı olarak da incelemem gelecek bununla ilgili. Okumanızı tavsiye ederim epik fantastik seviyorsanız. Çünkü yurt dışında inanılmaz popüler olan serilerden bir tanesi. Maalesef bizim ülkemize birazcık geç geliyor bu tarz kitaplar. Ama eğer seviyorsanız mutlaka duymuşsunuzdur. Epik fantastik seviyorsanız. Eğer duymadıysanız buradan söyleyeyim. Çok ünlü bir eser bu. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Kim okumamalı?
Gençler bence okumamalı. Vahşi sahnelerden hoşlanmayanlar okumamalı. Kesinlikle yetişkin bir kitap, yetişkin fantastik bir kitap. Yani bunu derken ne kastediyorum? Sizi irite edecek, rüyanıza girebilecek böyle vahşi, kanlı sahneleri var. Dolayısıyla eğer bu tarz şeylerden çekiniyorsanız o zaman okumanızı önermem. Bir süre o görüntüler sizinle kalabilir diye düşünüyorum. Çünkü güzel bir dil olduğu için yazar güzel vermiş bence o atmosferi ve o savaşın dehşetini. Ondan sonra Haşhaş Savaşı'ndan sonra böyle birazcık daha romantik, biraz daha böyle hafif, çabuk okunan, kolay okunan hafif bir kitap okumak istedim. Ve yine geçen yıl çıkan, yani nispeten yeni çıkan kitaplardan Kan ve Külden'i okudum. Herkes de okumamı tavsiye ediyordu, okumalısın mutlaka diye. Kan ve Külden'le ilgili de bir kitap yorumu videom mevcut eğer merak ederseniz. Bu bir romantik fantastik ve genç yetişkin fantastik bir kitap. Oldukça beğendim. Bu kadar beğeneceğimi beklemiyordum. Bu arada şöyle bir küçük sıkıntım var. Şu anda bunun üçüncüsünü okuyorum. Giderek seri kötüleşerek devam etti. Maalesef hiçbiri ilk kitap kadar iyi değil. İkinci kitap yine kıramadığım için ne yazarı ne karakterleri 5 verdim ama kesinlikle ilk kitap kadar iyi değil. Hatta bence o puanlamamı değiştirmem gerekiyor. 3,5 falan vermem gerekiyor. Ama son kitap şu anda %70'ini falan okudum. Yani bir herhalde 200 sayfası mı kaldı? O da 700 sayfalık bir kitap. Bilmiyorum ne kadar kaldı. Kindle'dan okuduğum için. Son kitap bayağı kötü gidiyor. Yani bayağı sıkıldım. Ama ilk kitabın güzelliğinden bir şey götürmedi. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Seri çok güzel devam etmiyor da olsa. İlk kitap özellikle okumaya aşırı değerdi bence. Neden diyeceksiniz? Karakterler çok güzel. Evreni çok güzel vermiş. Çok gizemli vermiş yazar. Ve romantik ilişki çok güzel. Ayağı yere basıyor. Gayet olgun karakterlerimiz var. Sadece Poppy'nin birazcık ilk kitapta böyle birazcık ergenlikleri mevcut. O da biraz daha azalıyor serinin devamında. Sadece evren birazcık kötüleştiği için, evren tasarımından hoşlanmadığım için yazarın, benim için kitap giderek, seri giderek kötüleşti. Ama özellikle ilk kitapta bence gizem unsuru da olduğu için ben gizemli şeyleri çok seviyorum fantastik kitaplarımda. Ve ilişkiler iyi verildiği için ve yaratıcı olduğu için ve o karakterimizin iç çatışmalarını yazar iyi verdiği için bu kitabı 5 verdim. Mesela buna da 5 verdim, buna da 5 verdim. Kalite olarak aynılar mı? Değiller. Kesinlikle değiller. Bu çok daha kaliteli bir kitap. Kan ve Kül'den böyle çok kaliteli, böyle amanın klasik olacak bir fantastik değil.
Ama kesinlikle aşırı iyi vakit geçirebileceğiniz, sizi böyle bütün sıkıntılardan, dertlerden uzaklaştıracak, kafanızı kaldırmadan okuyabileceğiniz ve içindeki romantikle böyle içinizde böyle güzel hissedeceğiniz, size neredeyse sarılan bir kitap, böyle kucaklayan bir kitap diye düşünüyorum. Ben çok zevk aldım okurken. İkisini de çok keyifle okudum ama kalite olarak ikisine de 5 vermiş olmama rağmen bir Haşhaş Savaşı kalitesinde olmadığını düşünüyorum. Kalite derken ne demek istediğimi şöyle açıklayayım. Genç yetişkin kitaplar kalitesizdir, böyle klasikler arasına giremez ya da işte kalite derken neyi kastediyorum diyecek olursanız, kaliteden kastım yazarın üslubu, evren ve bütün bunları bir araya topladığımızda ne kadar diğer yazarlardan bir farklılık ortaya koyup koymadığı bence. Kan ve Kül'den oldukça fazla Sarah J. Maas'in serisine benziyor. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Bence hani birebir aynısı kesinlikle değil. Bayağı değişik evreni falan ama karakterler özellikle o kadar çok andırıyor ki okurken Sarah J. Maas yazdı galiba. Hani Sarah J. Maas'ten aşırı esinlenilmiş diye hissediyorsunuz bence. Ya da kim kimden esinlendi bilmiyorum. Bu sonra yazılmış bir kitap. Özellikle Sarah J. Maas okuduysanız, Dikenler ve Güller Sarayı'nı okuduysanız orada bir Rhysand karakteri var. Buradaki Hawke karakteri oradaki Rhysand karakterine oldukça fazla benziyor. Çok daha iyi bence buradaki karakter, Hawke karakteri. Ama bayağı benziyor. Eğer Sarah J. Maas'in Dikenler ve Güller Sarayı'nı beğendiyseniz, oradaki Rhysand karakterini beğendiyseniz bundan da kesinlikle hoşlanacaksınızdır. Ama kalite derken bunu kastediyordum. Esinlenildiği çok belli ve çok böyle aşırı yaratıcı bir şeyler yapmadığı çok ortada ve genç tonu olduğu çok ortada ve size vermeye çalıştığı şey sadece keyifli vakit geçirmeniz. Ama bu kitap o kadar da böyle eğlenebileceğiniz bir kitap değil bence mesela. Hatta zaman zaman elinizden bırakmak isteyebilirsiniz. Öyle vahşi, öyle çirkin sahneleri var. Daha gerçekçi. Fantastiğin içerisindeki bu gerçekçilik daha kitabı benim için kaliteli kılıyor açıkçası. Ama ikisini de okuyun. Sadece modunuza göre değerlendirin. Bu biraz daha gerçekçi bir fantastik. Bu biraz daha keyif almalık bir fantastik. Malazan nasıl olacak? Onu çok merak ediyorum. Malazan'la ilgili aşırı önyargılarım var. Bu arada kitaba bayılacağımı falan hiç düşünmüyorum. Goodreads puanı da bayağı bir düşük. Malazan beğenenleri, Malazan'ın serisini okuyanları da zaten ilk kitabın çok iyi olmadığını söylüyorlar. Çünkü ilk kitapta anladığım kadarıyla yazar böyle bizi kitabın ortasına atıp hiçbir şey açıklamadan içinde kaybolmamızı istemiş ve bu tabii ki yazarın tercihi. Ama eğer ilk kitaptan Seriye aşık olmazsam hiç şaşırmayacağım. Hatta bayağı bir önyargılıyım yani, öyle söyleyeyim. Çok zorlanarak okuyacağımı düşünüyorum. Ama kesinlikle okumaya değer. Malazan yine yurt dışında çok ünlü, çok popüler bir kitap ve mutlaka her fantastik severin okuması gerektiğini düşündüğüm bir kitap. Ben de dolayısıyla okuyorum. Hani nasıl Yüzüklerin Efendisi'ni mutlaka bir fantastik seven okumalıysa ya da işte ne bileyim Brandon Sanderson'ları dün ya da işte Zaman Çarkı'nı mutlaka bir fantastik seven deneyimlemeliyse Malazan da bu kitaplardan bana kalırsa. Dolayısıyla mutlaka okuyacağım. Sevenlerine de buradan mutlaka aşağı yorum yazmalarını rica ediyorum. Hangi kitaptan sonra daha da açılıyor, hangi kitap daha böyle seride içine girmemizi tam olarak sağlayacak. Yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü biliyorum ilk kitaptan böyle kitap serisine aşık olunmadığını. Siz de bunu bilerek alın ve okuyun eğer Malazan'ı alacaksanız. İlk kitaba bayılmayabilirsiniz. Ama hiç problem değil. Biliyorsunuz fantastik sevenler olarak bu bir adanmışlık, biraz seriler adanmışlık gerektiriyor. Ve kendinizi adarsanız o güzelliğe varabiliyorsunuz. <laughs> Özellikle mesela Zaman Çarkı'nı sabredip okuyabilen adanmışlardansanız bence bir problem <laughs> yaşamazsınız yani. Neden öyle dedim? Ne kadar uzun olduğu ortada yani. Bu biraz daha zor olacak gibi geliyor. Zor bir kitap. Ama çevirmen Cihat Karamancı. Ben iyi bir çevirmen olduğunu düşünüyorum. Çevirisinden beklentim yüksek. Sadece kitaptan beklentim düşük. Umarım hepimiz çok beğeniriz. Beklentimizin üstünde olur. Benim beklentimin en azından umarım üstünde olur. Bu arada bu siyah şömiz inanılmaz çabuk çiziliyor. Hiç çizik yoktu. Şu an bayağı bir çiziği var. Onu da söyleyeyim. Çok çabuk çizildiğine de dikkat edin. Şu an beni resmen rahatsız ediyor. Bilmiyorum görünüyor mu? Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Şubat ayında okumak istediğim kitaplardan ilki Malazan. Başka bir kitap olarak da eklemek istediğim bir kitap daha var. Bu ay az öz kitap okumak istiyorum. O da Brandon Sanderson'ın Fırtına Işığı Arşivi serisine devam etmek istiyorum. Sadece iki kitap var bu ay okumak istedim. Çünkü ikisi de çok uzun kitaplar biliyorsunuz. Zaten Brandon Sanderson'lar böyle bin sayfa falan oluyor. Bu da 700 sayfa olduğu için sadece iki kitap hedefi koydum Şubat ayında. Bu ikisini okumayı düşünüyorum. Ama eğer olur da okuyamazsam daha kısa bir kitap seçip artık onu size yorumlarım. Ama Malazan kesinlikle okunacak. Onun yorumu hızlı bir şekilde gelecek kanalıma. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.